Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Duru ile Duru ile Minecraft ikinci bölümü çekeceğim.
Duruş. Peluş.
Hadi geçelim biz.
Duruşla peluş.
<laughs>
Acıktım ben ya. Aa, bir sürü elma var.
Tabii ki.
Bir de ekmek patates.
Ay çok
Aa, otuz dokuz tane patatesim olmuş bak.
benim otuz iki.
Hadi gel.
Bekleyin şunu, çok acıktım. Yum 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 yum.
Yum yum yum. Koşmayalım bu sefer. Bak şurada zombi var ya. Ben şu çamı alayım mı? Bak çam var şurada.
Al da alır.
Şu zombi sıkışmış ya.
Aa, zombi sıkışmış.
Hayır vurma.
<laughs> Onu kırarsan gelmez.
Aa!
Pardon pardon.
Çürük et. Çürük et ver bana. Dur hemen sandığa.
Hayır, bence artık bu köyden çıkalım. Hem yavaş yavaş gece oluyor. Ev kurmamız lazım.
Benim bir sürü yiyecek ve yatak var. Bir de sandık var.
Güzel. Aa, yapıştım.
Aa, neredesin?
Buradayım.
Neredesin kuzu? He, boncuk.
Bekle dur. Sana bir şey yapıyorum şu anda.
Hile açmak yasak bu arada.
Dur bekle. Ben envanter koruyu açmamışım. Onu halledeceğim. İlk envanter koruyu açtık. Evet. Hadi biz biraz odun toplayalım.
Tamam.
Ne yazacağım ben?
Bak şundan da aldım.
Neymiş?
Şunu.
Bende vardı ama neyse hadi. Yalnız yavaş yavaş cidden gece oluyor. Kendimiz...
Çabuk. Kumlu, kumlu yere gidelim mi?
Bence bugünlük bu köyde geçirsek iyi olacak.
Ama zombiler gelir.
Olsun. İki dakika şurada uyuyalım, bir şey olmaz.
İki dakika. Sonra yataklarımızı kırıp gideceğiz.
Ben yatıyorum.
Bu kapı kapalı değil dostum.
Olsun. Hadi yat.
Aa, fırın da varmış.
Hadi yat.
Dur hemen yatağımı alıyorum şuradan. Sarı bir yatak.
Benimki de.
Hop.
Durun bekleyin. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz biz. Ben de yatakçığımızı kıralım.
Yatağımı al. Heh, gel.
Evet, hadi gidelim.
Oh, salon be.
Zombiler yanıyor. Bence biz bir an önce odun toplayalım.
Tamam.
Ben şu ağaca daldım.
Hmm. Tamam, ben de ilerideki ağaca dalayım. Ah, burada pek ağaç yok ama ileride bir tane var. O zamana kadar ben acıkacağım ya. Hop. İleride daha büyüğü vardı aslında abi ya.
<laughs> Arkadaşlar bugün doğum günümü kutladık ama iki Aralık'taydı. Ben babaannemlerde doğum günümü kutlamadı, kutlayamadığım için burada şu an doğum günümü kutluyoruz. Yani doğum günüm sayılır.
Evet.
Nasıl olsa hala Aralık'tayız.
Evet. Şu an dört tane odunum oldu Apo.
Benim sekiz.
Hmm, sekiz sayılır diyorsun. Bak şurada e, bitmeyen bir tane ağaç var. Gel.
Kaç kaç kaç.
Çabuk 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 gel.
Benim arkamdan da zombi gibi deniz boğulmuş geliyor.
Hadi gel. Boğulmuş geliyor ha. Hadi gel.
Işınlanıyorum sana.
Ah. Ah bak. Ah bu ne?
Geldim.
Bak.
O ne? Dur. O ne lan? O ne? Nerede göremiyorum.
Aha obsidyen her şey var şurada.
Koş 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 koş.
Bana da bırak tamam mı?
Bekle, oradaki orada sandık olmalı. Ben açsam o sandığı.
Evet. Orada sandık olabilir.
Bilmiyorum ki. Ah! Açıyorum. Oo!
Anam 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 lava düştüm.
Zırhlar var.
Ana lava düştüm.
Envanter koruma çıktı. Ben
Of ya.
bak neler buldum.
Bakayım.
Sana bunu vereceğim.
Wow. Tamam o zaman ver.
Çakmak vereceğim bir tane de. Çünkü çakmak da buldum, iki tane var. Buradan bence
Ee, ben kayboldum sanırım. Sen bana en iyisi ışınlan.
ışınlanırsam yalnız.
Tamam.
Bekle. Bekle. Bekle dur. Bekle. Neyse arkadaşlar biz şu an
Aa kömür buldum diplerde.
biliyorum arkadaşlar maalesef ki
Aa! Yaratıcı yap çabuk.
aa tamam yapıyorum. Arkadaşlar biz maalesef bunları aldık. Niye? Çünkü bir sıkıntı oldu. <laughs> Duru kayboldu. Ona ışınlandım. Ondan sonra ışınlanacaktım. Burayı kaybetmeyelim diye bunları kırayım diye aldık bunları biz. Bu yüzden böyle hile saymıyorum.
Evet yani.
Hile saymıyorum lütfen.
Aa ağlayan obsidyenler var.
Ben de iki tane kazdım onlardan.
Aa sandık var. Sandığı aldın değil mi?
Aldım aldım.
Çin. Aa bana pantolonu atacaktın sen.
He dur atmadım, bekle atayım.
Ay anam.
Atıyorum dur. Allah. Atayım şu.
Ha, eğil eğil.
El bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hayır taşların üstünde gezebiliyorsun. Alevli taşlar.
He tamam gel şurada atayım yanmasın.
Ay anam. At. Tamam.
Bir tane de çakmak atacağım.
Tamam.
Ay bana geldi. Arkadaşlar burada biz bunları sandıktan buldum. Yani biz burayı hiç ellemedik. Bir şey yapmadık. Burayı kendimiz bulduk.
Şunu da kırayım. Buraya kır, bunu da kırdıktan sonra işimiz bitiyor. Evet, hadi gidebiliriz. Allah Allah Allah. Şu yerdeki şeyleri kıralım biz.
Bir sürü var.
Taş kırayım ben.
En alta kadar gidelim mi?
Ben gittim.
Tamam gideyim ben de. Lav çıkmaz inşallah değil mi?
Yok, çıkmaz çıkmaz.
Aa demirler var burada.
Aa, demirler mi? Dur ışınlanayım.
Ay demirler yok yok.
Olsun.
Yani şeyleri demek istedim, taşlar.
Bir şey olmaz. Ne kadar derin kazmışsın. Buradan çıkış merdiveni yapıyorum. Kömür.
Kömür buldum. Bende bir sürü kömür var burada.
Bende de. Arkadaşlar bugünkü bölüm bu kadardı. Bay bay.